10. Konuklar gittikten sonra o alçak iftiracının hem de kurbanının gözü önünde dedikoduyu herkese yaydığını öğrendim. Rose bu söylentilere hiç inanmadığına ve asla da inanmayacağına yemin etti. Annem de aynı şeyi söyledi ama bu tavrında Rose kadar samimi, sarsılmaz bir kararlılığı yoktu maalesef. Bu konu aklını sürekli meşgul ediyor gibiydi. Ve vah vah kimin aklına gelirdi? Ben o kadında tuhaf bir şeyler olduğunu anlamıştım. Gördün mü? Herkesten farklı olmak kadınları ne hale sokuyor gibi laflarla sinirimi bozuyordu. Hatta o gizemli havasından başından beri kuşkulanmıştım zaten. Hayra alamet olmadığını biliyordum. Fakat muhakkak ki bu çok üzücü bir durum. Çok üzücü, dedi. Neden öyle diyorsun anne? Bu masallara inanmamıştın hani, dedi Fergus. Artık inanmıyorum canım ama bilirsin ki ateş olmayan yerden duman çıkmaz. O ateş dediğin dünyanın kötülüğü ve yalancılığından ibaret, dedim. Aslında Bay Lawrence'ı bir iki akşam oraya giderken görmüşler. Köydeki dedikodulara bakılırsa kadına kur yapmaya gidiyormuş. Ve skandal tacirleri de kendi şeytanlıklarına dayanak olsun diye bu dedikodulara hırsla yapıştılar. İyi de Gilbert, o kadın da bu söylentilere yol açacak bir şey yapmış olmalı. Sen onun tavırlarında bir şey gördün mü? Elbette hayır ama o kadında bir tuhaflık olduğunu hep söylüyordum. O akşam Wildfell konağına bir çıkarma daha yapmayı göze almam gerekiyordu. Partiden beri, yani bir haftadan fazla bir süredir her gün konağın sahibini yürüyüş yaparken yakalamaya çalışıyor ama bir türlü denk gelemiyor, bilerek benimle karşılaşmamaya çalışıyordu ve geceleri konağa gitmek için ne bahane bulacağım diye düşünüp duruyordum. Sonunda ayrılığa daha fazla dayanamayacağıma karar verdim. Bu arada iyice kötülediğimi göreceksin. Kitaplıktan çirkin, eski püskü olsa da ilgisini çekeceğini umduğum bir kitabı aldım. İncelemesi için vermeye henüz cesaret edememiştim ve evden aceleyle çıktım. Beni nasıl karşılayacağına, böyle sudan bir bahaneyle karşısına çıkmaya nasıl cesaret edeceğime dair bir takım kuşkularım vardı. Belki onunla tarlada ya da bahçede karşılaşırdım. O zaman pek sorun olmazdı. Beni asıl rahatsız eden resmi bir şekilde kapıyı çalmak, Rachel tarafından gelişime şaşırmış, samimiyetsiz ev sahibesinin huzuruna çıkarılmaktı. Yazık ki dileğim gerçekleşmedi. Bayan Graham ortalarda görünmüyordu ama Arthur küçük oyuncu köpeğiyle bahçede oynuyordu.
Bahçe girişine bir göz attım. Oğlanı yanıma çağırdım. İçeri gelmemi istedi. Bense annesinin izni olmadan giremeyeceğimi söyledim. Gidip sorayım dedi. Hayır hayır Arthur, yapma. Ama eğer işi yoksa bir dakika buraya gelsin. Onunla konuşmak istediğimi söyle. Talimatımı yerine getirmeye koştu ve çabucak annesiyle geri geldi. Hafif yaz rüzgarında saçları ne de güzel uçuşuyordu. Solgun yanakları hafiften renklenmiş, yüzü gülüşüyle ışık saçıyordu. Sevgili Arthur, şu buluşma ve tüm diğerleri için sana ne çok şey borçluyum. Onun sayesinde resmiyetten, korku ve baskıdan kurtuluvermiştim. Aşk ilişkilerinde neşeli, temiz kalpli bir çocuktan daha iyi bir arabulucu olamaz. Kırık kalpleri onarmaya, geleneklerin soğuk uçurumlarını kapatmaya, kayıtsızlığın buzlarını eritmeye ve insanı bezdiren o resmiyet ve gurur duvarlarını yıkmaya her daim hazır. Genç anne hoş bir tebessümle yaklaşarak "Hayırdır Bay Markham, ne vardı?" diye sordu. Şu kitaba bakmanızı istemiştim. İsterseniz alabilir ve boş zamanlarınızda göz atabilirsiniz. Önemli bir konu olmasa da böyle güzel bir günde sizi dışarı çağırdığım için özür dileyemeyeceğim. Anne, söyle içeri gelsin, dedi Arthur. İçeri buyurmaz mısınız, dedi annesi. Tabii, bahçede ne gelişmeler olduğunu merak ediyorum. Bayan Graham bahçe kapısını açarken, kız kardeşlerinizin fideleri benim ellerimde nasıl da büyüdü bakın, dedi. Bahçeyi dolaştık, çiçeklerden, ağaçlardan, getirdiğim kitaptan ve başka konulardan bahsettik. Yumuşak, ılık bir akşamüstüydü. Tıpkı bana eşlik eden kadın gibi. Giderek daha yakınlaşıyor, sevecenleşiyordum ama henüz somut bir şey söylememiştim. O da beni geri çevirmeye yeltenmemişti. Ta ki kız kardeşimin adına birkaç hafta önce getirdiğim katmerli gül ağacından yeni tomurcuklanmış bir gül koparıp Rose'a götürmem için bana verene kadar. Kendime saklasam olur mu? Dedim. Olmaz. Siz bunu alın. Gülü almak yerine onu uzatan eli tuttum ve yüzüne baktım. Bir an için elini çekmedi. Sonra gözlerinde mest olmuş bir pırıltı, yüzünde mutluluk ve heyecanın parlaklığı belirdi. Zafer anının yaklaşmakta olduğunu düşündüm. Ama sonra birden kederli bir anıyı hatırlar gibi oldu. Hüzün bulutları yüzünü kararttı. Beti benzi attı. İçten içe bir çelişki yaşadığı belliydi. Ani bir gayretle elini çekti. Bir iki adım geriledi. Umutsuz bir sakinlikle, Bay Markham, böyle bir şey yapamayacağımı size açıkça ifade etmek zorundayım, dedi. Arkadaşlığınızdan çok hoşlanıyorum. Çünkü burada yalnızım. Sohbetiniz beni herkesinkinden daha çok memnun ediyor. Fakat benimle arkadaş, sadece arkadaş, mesafeli, anne gibi, kardeş gibi olmaktan memnun değilseniz derhal gitmenizi ve beni rahat bırakmanızı rica edeceğim. Bundan böyle iki yabancı olacağız. Arkadaşınız, kardeşiniz ne isterseniz olurum. Yeter ki sizinle görüşmeme izin verin. Fakat söyler misiniz, neden daha fazlası olamaz?
Kafası karışmıştı. Düşünceli bir tavırla sustu. Düşüncesizce edilmiş bir yemin yüzünden mi? Öyle de denebilir diye cevap verdi. Belki bir gün anlatırım ama şimdilik gitseniz iyi olur. Ve Gilbert, az önce söylediklerimi tekrar etmeye üzülerek mecbur kalacağım bir durumda asla bırakmayın beni diye ciddi bir tavırla devam etti ve nazikçe elini uzattı. Adım onun dudaklarından ne tatlı dökülüyordu, tıpkı şarkı söyler gibi. Bırakmam dedim. Peki bu kusurumu affedecek misiniz? Bir daha tekrar etmemeniz kaydıyla. Arada bir ziyaretinize gelebilir miyim? Olabilir, ara sıra. Tabii bu ayrıcalığı suistimal etmezseniz. Boş sözler vermem, siz de göreceksiniz. Sözünüzde durmadığınız an arkadaşlığımız biter. İşte o kadar. Bana hep Gilbert diye mi hitap edeceksiniz? Kulağa kardeşçe geliyor. Böylece anlaşmamızı hatırlamama yardımcı olur. Gülümseyerek bir kez daha vedalaştı ve ben de sonunda gitmenin akıllıca olacağına karar verdim. O eve girerken ben tepeden aşağı iniyordum. Fakat yolda kulağıma nal sesleri çalındı. Atların ayak sesleri buğulu akşamın sessizliğini bozdu. Yoldan tarafa bakınca tek başına bir atlının geldiğini gördüm. Çökmekte olan akşam karanlığında bir bakışta tanıdım. Gri midillisine binmiş olan Bay Lawrence. Koşarak tarlayı geçtim, taş duvardan atladım ve onu karşılamak için yola indim. Beni görünce atını durdurdu. Geri dönecek gibi oldu ama belli ki bir kez daha düşününce eskisi gibi yoluna devam etmenin daha iyi olacağına karar verdi. Hafifçe başını eğip selam vererek bana yaklaştı. Durmadan geçip gitmek niyetiyle taş duvara doğru yöneldi ama izin vermedim. Atının dizginini tutup, "Evet Lawrence, şu sır perdesi aralansın" diye bağırdım. "Söyle bakalım, nereye gidiyorsun, ne yapacaksın? Derhal ve açıkça cevap ver." Sakin bir tavırla, "Dizginleri bırakır mısın? Atın ağzını acıtıyorsun" dedi. "Sen ve atın. Neden bu kadar kaba ve vahşisin Markham? Seni çok ayıpladım." Sen soruma cevap ver. Bu hain düzenbazlıkla nereye varmak istediğini öğrenmeden şuradan şuraya gidemezsin. Dizginleri bırakmadan tek sorunu cevaplamam. Sabaha kadar beklersin öyle. Dizginleri bıraktım ama önünden çekilmedim. Şimdi anlat bakalım. Kibarca sorarsan cevap veririm dedi. Ve yanımdan geçip gitmeye kalktı ama ben hemen atı yakaladım. Hayvan bu kaba muameleye sahibi kadar çok şaşırmamıştı. Ciddiyim Bay Markham, bu kadar da fazla artık, dedi bizimki. Böyle saldırıya uğramaksızın kiracımla iş konuşmaya gidemeyecek miyim? İş saatinde değiliz beyefendi. Ben senin aklından geçeni söyleyeyim. Fikrini açıklamayı başka bir zamana bıraksan iyi olur diye sözümü kesti. Papaz geliyor.
Gerçekten de papaz tam arkamdaydı. Cemaatin uzak bir bölgesinden evine doğru ağır ağır yürüyordu. Köy ağası Lawrence'ı bıraktım. Yoluna gitti. Geçerken Bay Milward'a selam verdi. "Hayırdır, dalaşıyor muydunuz Markham?" dedi papaz. Ayıplar gibi başını iki yana salladı. "Herhalde şu genç dul meselesi değil mi? Bak ne diyeceğim genç adam," dedi ve önemli gizli bir şey diyecekmiş gibi bana doğru yaklaştı. "O kadın buna değmez." Sözlerini onaylarcasına ciddiyetle başını salladı. Hiddetle ve tehditkar bir tavırla "Bay Milward" diye bağırdım. Saygıdeğer papaz bana doğru döndü. Korkudan ödü patlamış bir halde. Bu beklenmedik küstahlık karşısında dona kalmıştı. Ne, bana ha der gibi dik dik yüzüme baktı. Fakat ben özür dilemeyecek, tek kelime bile edemeyecek kadar öfkeliydim. Döndüm, hızlı adımlarla bayır aşağı engebeli yola vurdum ve hırsla eve yollandım. Papazı da kendi haline bıraktım. 11. Aradan 3 hafta geçtiğini farz edebilirsin. Artık Bayan Graham'la arkadaş olmuştuk. Daha doğrusu birbirimizi kardeş gibi görüyorduk. Dile getirdiğim talebime uyarak bana Gilbert diye hitap ediyor, ben de ona kitaplarında yazılı olduğunu gördüğüm için Helen diyordum. Haftada 2 defadan fazla görüşmeye pek yeltenmiyor ve elimden geldiğince tesadüfen karşılaşmışız gibi yapmaya devam ediyordum. Çünkü son derece dikkatli davranmam gerekiyordu ve genel olarak o kadar terbiyeli davranıyordum ki beni bir kez bile ayıplamadı. Yine de bazen kendinden ve bulunduğu durumdan mutsuz, tatminsiz olduğunu seziyordum. Bulunduğum durumdan ben de pek memnun sayılmazdım. Bu kardeşçe kayıtsızlık pozlarını devam ettirmek çok zordu. Kendimi kahrolası bir riyakar gibi hissediyordum. Roman kahramanlarının tevazuyla ifade ettiği gibi ona karşı ilgisiz olmadığımı da görüyor, daha doğrusu hissediyordum. Ve şu andaki talihime şükrederken ileride daha güzel şeyler olacağını dilemek ve ummaktan kendimi alamıyordum. Fakat tabii bu hayalleri tamamen kendime saklıyordum. Bütün gün çiftlik işleriyle uğraştığım bir akşam, çaydan biraz sonra Rose, "Nereye gidiyorsun Gilbert?" diye sordu. Yürüyüşe. Yürüyüşe çıkarken hep şapkanı fırçalayıp saçını tarar ve en yeni eldivenlerini mi takarsın? Her zaman değil. Wildfell konağına gidiyorsun değil mi? Neden öyle dedin? Çünkü oraya gider gibi görünüyorsun. Keşke bu kadar sık gitmesen. Saçmalama kızım. 6 haftada bir bile gitmiyorum. Ne demek istiyorsun? Yani senin yerinde olsam Bayan Graham'la bu kadar sık görüşmezdim. Ne oldu Rose? Sen de mi herkesin düşüncesine boyun eğeceksin?
Hayır, dedi tereddütle. Fakat hem Wilson'larda hem papazın evinde son günlerde hakkında çok şey duydum. Hem annem diyor ki edepli biri olsaymış orada tek başına yaşamazmış. Geçen kışı hatırlamıyor musun Gilbert? Resmine sahte isim vermesi ve gösterdiği bahane, oturduğu yeri saklamak istediği dostları ya da tanıdıkları varmış. İzini bulmalarından korkuyormuş. Sonra o adam geldiğinde nasıl da telaşla kalkıp gitmişti. Adam bizi görmesin diye hemen onunla ilgilenmişti. Ya Arthur'un gizemli bir havalarda gelenin annesinin arkadaşı olduğunu söylemesi? Evet Rose, hepsini hatırlıyorum ve acımasız hükümlerini mazur görüyorum. Çünkü onu iyi tanımasaydım tüm bunları bir araya getirir ve senin gibi düşünebilirdim. Ama neyse ki onu tanıyorum ve kendi ağzından duymadığım sürece hakkında söylenen şeylere inanırsam erkekliğin yüz karası olayım. O zaman senin hakkında çıkan dedikodulara da inanayım Rose. Oh Gilbert. Yani sence ben böyle bir şeye inanır mıyım? Wilson'lar ile Milward'lar dedikodunu etmeye cüret etseler? Umarım inanmazsın. Neden inanmam? Çünkü seni tanıyorum. Onu da gayet iyi tanıyorum. Hayır, eski hayatı hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. Geçen sene bu zamanlar Bayan Graham diye birinin varlığından bile haberin yoktu. Fark etmez. Bir insanın gözlerine bakıp içini okumak diye bir şey vardır. O kişinin ruhunu bir saatte enine boyuna derinlemesine çözersin. Eğer biri sana içini açmaya hazır değilse ya da senin bunu anlayacak izanın yoksa ruhunu çözmen bir ömür sürebilir. Yani bu akşam ona gideceksin, öyle mi? Aynen öyle. Annem ne der Gilbert? Annemin bilmesine gerek yok. Fakat böyle devam edersen günün birinde öğrenecek. Devam edersen. Devam eden bir şey yok. Bayan Graham'la arkadaşız ve öyle kalacağız. Kimse de buna engel olamayacak ve aramıza giremeyecek. Neler konuştuklarını duysaydın daha dikkatli olurdun. İkiniz için de. Jane Wilson senin konağa gidişlerini ahlaksızlık olarak görüyor. Kahrolası Jane Wilson. Eliza Milward da sana çok üzülüyor. Umarım üzülüyordur. Yerinde olsam öyle demezdim. Ne demezdin? Hem oraya gittiğimi nereden biliyorlar ki? Onların gözünden hiçbir şey kaçmaz. Her şeyi gözetlerler. Ha, bak bunu hiç düşünmemiştim. Demek benim arkadaşlığımı onunla ilgili bir başka dedikodu malzemesi yapmaya kalkıyorlar. Bu da diğer söylediklerinin yalan olduğunu kanıtlar. Her fırsatta onları yalancı çıkar Rose. Fakat bu konularda benimle açık açık konuşmuyorlar. Sadece imalarda bulunuyorlar ve başkalarını duyduğumda ne demek istediklerini ancak o zaman anlıyorum.
Peki madem, bugün gitmeyeceğim. Zaten geç oldu. O melun zehirli dillerini de şeytan alsın götürsün diye öfkeyle söylendim. Tam o sırada papaz içeri girdi. Konuşmaya öyle dalmıştık ki kapının tıklatıldığını duymamıştık. Her zamanki gibi hepimizden çok sevdiği Rose'u neşeli, babacan bir tavırla selamladıktan sonra sert bir tavırla bana döndü. "Evet beyefendi," dedi. Rose'un işgüzarlık ederek ona doğru çevirdiği koltuğa hantal gövdesini bırakırken, "Yabancı olup çıktınız," dedi. Bastonunu yere vura vura, "Durun bakayım, hesabıma göre kapımı çalmayalı tam 6 hafta olmuş," diye devam etti. "Öyle mi efendim?" dedim. Tasdik eder gibi başını sallayarak, "Evet öyle ya," dedi ve öfkeyle, ciddiyetle bana bakmaya devam etti. Değerli bastonu dizlerinin arasında duruyordu. Ellerini bastonun ucunda kenetlemişti. Açıkça bir özür beklediği için, "İşlerim vardı," dedim. "İşleri varmış," dedi alaycı bir tavırla. "Evet, otlar biçilirken görmüştünüz. Şimdi de hasat zamanı geldi." Hah! Tam o sırada annem geldi. Muhterem misafirimizi neşeyle karşılayıp gevezelik ederek dikkatleri dağıttı. Daha erken gelmediğine çok üzüldüğünü söyledi. Keşke çaya yetişebilseydi ama lütfedip içmek isterse hemen yeni çay demletebilirdi. "Benim için zahmete girmeyin, teşekkür ederim," dedi papaz. "Birazdan kalkacağım zaten." "Kalın lütfen, bir çay için. 5 dakikada hazır olur." Papaz ihtişamla elini savurarak teklifi reddetti. "Ne içeceğim biliyor musunuz Bayan Marple? Sizin o güzel biralarınızdan bir bardak." "Memnuniyetle," diye bağırdı annem. Hevesle zili çalmaya, papazın en sevdiği içkiyi söylemeye gitti. Geçerken şöyle bir uğrayayım, ev yapımı biranızdan tadayım diye düşündüm. Bayan Graham'a gitmiştim. "Öyle mi?" Papaz ciddiyetle başını salladı ve çirkin bir vurguyla, "Bunu yapmakla mesuldüm," dedi. Annem birdenbire, "Gerçekten mi?" deyiverdi. "Neden sorumlu hissettiniz Bay Milward?" diye sordum. Sertçe bana baktı. Sonra anneme döndü. "Bu sorumluluk bana aitti," diye tekrarladı ve yine bastonunu yere vurdu. Dehşet içinde hayranlıkla onu dinleyen annem tam karşısında oturuyordu. Papaz başını iki yana sallayarak devam etti. Ona dedim ki, Bayan Graham, çok çirkin dedikodular var. Demek istediğimi anlamazdan gelerek, ne dedikodusu efendim diye sordu. Ben de ona, papazınız olarak davranışlarınızda kusurlu gördüğüm ve şüphe duymama sebep olan her şeyi cemaatin hakkınızda konuştuklarını size anlatmak görevimdir dedim ve anlattım.
Yerimden fırlayıp yumruğumu masaya vurarak "Demek öyle beyefendi" diye bağırdım. Bana göz ucuyla şöyle bir baktı. Ev sahibesine dönerek devam etti. Çok üzücü bir görevdi bu Bayan Markham ama konuşmak zorundaydım. Peki nasıl karşıladı diye sordu annem. Papaz umutsuz bir tavırla başını iki yana sallayarak sert, çok sert karşıladı dedi. Üstelik iffetsiz, yanlış yönlendirilmiş hırsların açığa çıktığını gördüm. Yüzü bembeyaz oldu, dişlerinin arasından hışımla soludu ama durumu hafife almadı. Kendini savunmadı da sadece bu kadar genç birinde görmekten şaşırdığım arsız bir sakinlikle boş yere sitem ettiğimi, dini öğütlerimin gereksiz olduğunu, daha doğrusu bu konuları konuşmak için gelmemin gayet can sıkıcı olduğunu söyledi. Sonunda ben de yapılacak bir şey olmadığını görüp oradan ayrıldım. Kadının durumunun umutsuz olduğunu görünce çok üzüldüm. Ancak kızlarımın o kadınla arkadaşlık etmesine kesinlikle karşıyım Bayan Markham. Siz de kendi çocuklarınız hakkında bu kararı veriniz. Oğullarınıza gelince, dönüp ters ters bana bakarak, sana gelince genç adam, bana gelince diye söze başladım ama devamını getiremedim. Bütün vücudum öfkeden titriyordu. Daha fazla konuşmadım. Şapkamı kaptığım gibi hışımla odadan çıktım. Kapıyı öyle bir çarptım ki evin temeli sarsıldı. Annem çığlığı bastı ve bu da hararetimi biraz olsun aldı.